Sevgili diziseven izleyicilerimiz, hoş geldiniz. MasterChef 2020 yarışmacıları arasında bulunan Duygu Acarsoy ilk 16'ya girmeyi başaran ikinci isim oldu. 4 Ağustos'ta yapılan yarışların ardından yaptığı yemekle günün birincisi oldu. MasterChef 2020'de ilk 16'ya giren isimlerden biri de Duygu Acarsoy oldu. MasterChef Duygu Acarsoy kimdir? 35 yaşında olan Duygu Acarsoy, Ankara Üniversitesi mezunu. Özel bir üniversitede eğitmen şef olarak görev yapıyor. Yarışmaya Ankara'dan katılan Duygu, profesyonel pasta ve ekmekçilik eğitimi almış. Ayrıca dondurma ve sorbe üzerine eğitimleri de bulunur. Yumurtayla en iyi sunumu ve tekniği uygulayan Duygu 16'ya giren ikinci isim oldu. Yarışmacının Instagram hesabı da D Acarsoy'dur. Duygu Acarsoy evli değil ve bilinen bir sevgilisi bulunmamaktadır. Videolarımızı beğeniyorsanız ve yeni video eklediğimizde ilk siz haber almak istiyorsanız kanalımıza abone olun.